Action başlıyor. <laughs> Hiranur dönüyor. Evet kızlar, bugün ne çekiyoruz?
Dev market alışverişi.
Dev market alışverişi.
Evet arkadaşlar, bugün geldik alışverişe. Dedim o zaman ne yapalım, vlog çekelim.
Yani burada zaten küçük alışveriş yapmak pek mümkün olmuyor.
E, aynen, burada nasıl mümkün olacak az bir şey, insan her gördüğünü almak istiyor. <laughs> O zaman gidiyoruz. Hadi gelin bakalım neler alacağız.
Hadi gidelim.
Valizlere gittiler. Tatile mi gidiyoruz?
Tatile mi gidiyoruz?
<laughs> İkimiz aynı anda.
İkimiz aynı anda.
Evet gideceğiz ama daha var tatilimize. Ne aldın kız?
Zeynep'in aldığına bak buna pembe bak.
Bak bak o da çekiyor. Pembe pembe gönlüm sende. Pembe güzel olabilir aynen.
Ya bence de ya zaten babamla abim iki tane kıyafet alıyor.
Ha.
Bu valiz bizim gibi bir şey oluyor tamamen. O yüzden bizim istediğimiz renk olmalı.
Evet. Bakayım güzelmiş. Kaç paraymış o?
Bilmem.
Anne, hani sizin büyük valiziniz var ya, siyah.
Ne? Evet.
İşte onunla ay gri, gri olanlara babamlar yerleşsin.
Konuşacak mısın?
Bu pembe bizim olsun.
<laughs>
Bunu mu demeye çalışıyorum ben merak ettim.
Evet.
Yerim ya, ablan da aynı şey dedi zaten.
Hayır ablam şey dedi.
Ay. Neyse tamam, o da aynı şey dedi.
Herkes bunu herkes bunu kullansın.
Aynı şey denk geliyor zaten. Öyle bir şey demedim bu arada.
Tamam çeki. Hayır öyle bir şey demedi aynen. Güzelmiş ama. Kaç paraymış?
Anne bilmiyorum, yazmıyor. Nerede yazıyormuş.
Yazmıyor mu?
bin iki yüz doksan T L. Ucuzmuş bu arada.
Bence de iyiymiş.
Ben daha pahalı beklemiştim.
Bakayım.
Dandik var.
Yani iyi bence fiyatı.
Bence de iyi.
Değil mi?
Şimdi Zeynep'ciğim e, babası diyor ki giderken alalım. Zeynep diyor ki bir tane kalmış şimdi alalım. Diğerleri küçük.
Evet, şimdi
Evet.
<laughs> Bir de en büyük boy bu, anca sığarız yani.
alalım.
Bence de.
O zaman alalım, şeyin altına koyalım arabanın.
Evet.
Evet.
Olmaz mı?
Öbür alacaklarımız da var da yani.
Ya o zaman ya da gitsen biz öbürlerini alırken bunu kasadan geç arabaya koy gel.
Onları işte.
<laughs> Ne yapalım yani, değil mi Zeynep?
Yani mantıklı.
Ya illa bu renk olması gerekmiyor mu?
Ya baba ya.
Ya bak şu renk de güzel aslında. Bu da değişik bir duruyor böyle.
Anne onun büyüğü yok.
Büyük yok mu?
Bak bak.
Bak.
Evet küçük var. Bir de yeşil de var. Bu da çok cırtlak ya.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ha, hem
Bir de şu ha.
Orada çift al.
Şu da var. Bak bu renk de var.
hayır.
Ben bunu da beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Bir tek pembeyi mi beğendiniz?
Evet.
<laughs>
Hiranur. Salıncağa mı oturuyorsun kız? Sen de oturacaksın. Oturdu işte. Ya bizimki çok büyük.
Yatıyor bu.
Terasa çok büyük olduğu için kaldırdık oradan.
Evet.
Keşke böyle bir boy alsaymışız ya.
Bence de.
Bu boy tam iyi yani. Tam olurmuş değil mi? Hayır alırken küçük görünüyor. Eve götürüyorsun kocaman oluyor.
Bizim teras dar ya.
<laughs> Dar uzun aynen. Bak bu iyiymiş ama. Neyse belki bir ara küçük alırız.
Evet.
İyi hadi gel bakalım, başka yerlere gidiyoruz baby'si.
Ben bunu sevmedim.
Sevmedin mi? Ya bunu otura otura şey olmuştur da artık yenisi öyle olmaz. <laughs> Tut elimi. <laughs> Tut elimi gel kız. <laughs> Bak ya. Rol yapıyor. Ay çok çektirme. Yürü hadi bakalım. Hiranur gene dayanamadı, arabaya biniyor. <laughs> Bin hadi bin. Çok ısrar ettin. Hiç susmadın.
Ne lan?
<laughs> Binemek zor bindi işte.
Üstüne
Kapatsana arkayı, düşmesin. Ha, öne doğru mu? Hiranur.
Kafa.
Kapatamıyor ki, geri gelmen lazım.
kapatacağım yani.
Kafa.
Heh.
Kafanı eğ al.
<laughs> Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Ha tamam, şimdi oldu. Hadi gel bakalım.
Allah.
Çok şükür oldu. Action başlıyor. <laughs> Hiranur dönüyor. Dönüyor, dönüyor. Dolandık dolandık da ala ala bir tek sabun alabildik. Akşama kadar anca alacağız herhalde.
İdeal bence.
Aynen. Sağlıklı atıştırmalık çerez aldım.
Kuru yemiş.
Kuru yemiş.
Sağlıklı atıştırmalık çerez.
Yani, e, sağlıklı işte onlar, doğal.
<laughs>
Ya ben kabak çekirdeği istiyorum.
Kabak çekirdeği mi?
Evet.
Onun
Aa, burada. Ama biraz fazla mı büyük?
Folik asit. En çok folik asit olan kabak çekirdeği.
folik asit mi varmış? Güzel durmuyor ama.
En çok onda var.
<laughs> Güzel değil.
Kabak çekirdeği de biraz zor oluyor.
Ya güzel durmuyor ama bakalım daha güzeli varsa onu alalım.
Tamam hadi şu bakım ürünlerinde indirim varmış. Gel gidelim.
Ha, bakım ürünleri tam Zeynep'lek.
Tam benlik.
Tabii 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 tabii.
Tabi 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 tabi. <laughs> Evet şimdi yeşil çay aldık. Neyli bu? Zencefilli.
Bir de ayvalı.
Zencefilli ayvalı yeşil çay. Bence bu ideal.
Bence güzeldir ya. Güzel değilse bile içeceğim yani.
Şu ana kadar şu ana kadar sağlıklı ürünler aldık hep Resulcuğum.
Evet. Mümkün olduğunca kalorili şeyler almayalım.
Evet. <laughs> Diyet yapıyoruz.
<laughs>
Çikolatalara gidelim
<laughs>
Yok.
sonra.
Çikolata almayacağız. Hadi gel.
Bakım yerine gidelim.
Ya hayır, gideceğiz.
Bak ya, çikolata istiyor.
Gideceğiz.
Bakım ya...
Gideceğiz.
Bir susar mısın ya? Bakım alanına gidelim hadi.
Daha bakıma gideceğiz hadi.
Hadi bakıma.
Ne Zeynep?
Bunda şeker ilavesi diyor. Bence bunu almalıyız.
Onu mu alalım? Organik. Ha, ben şunu almıştım. O şekerli ya mi?
Ne yani illaki vardır içinde şeker.
Bilemedim. Sonuçta şey, diyetlik yani.
Bakalım.
Bir de şunu, ha, şuradaki altın başa alacağız.
Bak şeker var bunun içinde.
Hmm.
Bunun içinde yok.
Aa, bak burada zeytinli falan da varmış Zeynep. Zeytinli var, şöyle var. Aa, form bisküviler aşağıdaymış. Enes şunlardan alıp geliyor ya. Bunu şöyle kutu halinde mi alsak?
Bunu tutar mı?
Ha.
Bilmem.
Çikolatalı olanı. Şu bitter çikolatalı olan var ya.
Sen bilmem alalım mı?
Ne aldın kız? Oy, biz neler alıyoruz, bu neler alıyor.
Ya abicim hiç, hiç görüyor musun?
Zeynoş.
Efendim.
Kendime glutensiz brownie buldum.
Burada ha aynısıymış. <laughs> kırk dört lira ama.
Aynısı. Zeynep. E, tamam bir tane alayım yiyeyim bari.
E biz insan değil miyiz?
Ya o zaman sen kendine reçel mi aldın?
Reçel aldım.
İyi hadi. Böğürtlen reçeli.
Evet.
Hiranur yemez herhalde bunu. Yer misin? Sen zaten bisküvi almışsın, yiyorsun. <laughs> Baban ister mi? Neyse soralım, isterse onu da alalım, yürü.
Babam nereye gitti?
Oo Resul Beyciğim.
Hmm.
Arabayı doldurmuşuz.
Ya idare eder.
<laughs>
Daha daha olmadı.
Daha daha olmamış. Şimdi e, içecek almaya gidiyoruz.
Evet hadi artık içecek alalım.
Hadi bakalım.
Ceplerim çekiyorum.
Ağla ağla Resul.
Alırım.
<laughs> Gitti gene paracıklar bunların yüzünden. Hiç her şeyi istiyorlar ya.
Valla abartmayalım. Ne aldım ben sanki?
<laughs> Hiçbir şey almamışlar. O yüzden araba dolmuş bayağı.
Almamışlar mı?
Evet.
Ha, Allah'tan almamışlar.
<laughs> Sağlıklı yağ aldık.
Sağlıklı ya.
Sağlıklı ya.
Sağlıklı yağımız saf zeytinyağı.
Anne.
<laughs> Ne var?
Bu doluluk ne?
Hadi gel. Gelin bakalım hadi. Zeynepciğim, sağlıklı bir içecek olan smoothie istiyorum.
Efendim. Smoothie aldık.
Aynen.
Arabamıza koyduk.
Koyduk evet.
Gel gösterebiliriz.
Göster.
Gidelim.
Ne zaman aldın koydun görmedim ama bakayım. Bak ya ben görmeden smoothie almış koymuş. Ben de al diyecektim. Neyse.
Kalp kalbe karşıymış.
Aynen. O zaman hadi gidelim.
Nereye?
Hadi gidelim.
Şimdi dondurma alacağız. O da çok sağlıklı, sütlü mütlü yani.
Bayağı hadi gidelim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hadi yürüyün. Evet, valizimiz geliyor. Alkış alkış alkış. <laughs> Şimdi kasaya gidiyoruz artık arkadaşlar.
Evet.
Kaç saattir geziyoruz burada.
Bir on altı on yedi bulacak gibi.
Ay inşallah bulmaz o kadar para. Ama bulur. Her şey pahalı sonuçta.
Evet ucuz çünkü.
Oo, kasa, kasa kuyruğu.
Tahminler, tahminleri alalım.
Tahminleri alalım aynen.
Ben
Ben söyleyeyim mi?
on yedi diyorum.
Söyle.
on yedi.
on altı.
Zeynep de on yedi dedi. Ben de on beş geçti içimden hadi. Ama şu dondurulmuşlar, dondurmalar var.
Dondurma.
Ayran.
Dondurulmuş ürün de bayağı var yani şu anı sağlıklı her şeyi aldık.
on ikili ayran var.
Abur cubur almadık değil mi? Abur cubur bir şey almadık yani.
Ucuz almadık.
Aynen.
Ya bir
Aldık.
Ne aldık?
Snickers al.
Bir bisküvi aldık işte.
Snickers aldık ya.
Yani sarma aldık. Sütlü tatlı aldık. <laughs> Peynir önemli.
Peynirimiz var.
Balık.
Aynen. Balık da önemli.
Hamsi. Hamsi koydum tavaya.
Şu da şey e, yaban mersini. Bir de kestane dondurma aldık.
Dondurulmuş. Şurada aşağıda onlar.
Ha, onlar aşağıda mı? Ha var.
Anam burada koca yer bulamayınca aşağıya koy.
Doğru, yer bulamayınca aşağı gitmiş onlar. <laughs> Şimdi baban kağıt helva istiyor dondurmayı arasına koymak için.
Doğru yani.
İki tane de büyük dondurma alacağız. Erir diye şimdi getirmedik ama öbürleri aşağıda duruyor. <laughs> Kağıt helva bakalım.
Ben şuraya bir sandviç ekmeğe bakacağım.
Ha, ben de geleyim bari.
Ben de gideyim.
Yürü. O ne Zeynep?
Ekmek. İçinde gluten yokmuş da biraz fazla küçük koy.
Gluten. Aslında o glutensiz ekmekler bana lazım. Ama o çok küçük, sen okulda onu doymazsın ki.
İşte öyle bir problem var.
<laughs> Yani.
Hamburger ekmeği istiyorum.
Şunlar neymiş kız?
Hamburger ekmeği ne yapacaksın Allah aşkına?
Glutensiz kurabiyeler var. Aslında benim böyle şeyler almam lazım ama. Değil mi?
Ama <laughs>
Ama almıyorum. <laughs> Sen ne bakıyorsun kız?
Ha? Zeynepciğim ekmek de alsın.
Arkadaşlar ben
Seçemiyorum.
Seçenek çok olunca seçemiyorsun.
diyorum. Ablam öyle dedi, babam öyle dedi.
Neye karar verdik?
Buna karar verdik.
Ona karar verdik. Tam buğday.
Bunu okula da götürebilirim herhalde, değil mi?
Bunu alacağım.
Götürebilirsin. Ay illa sen bir şey alınca o da alacak.
Ya bir de güzel alsa neyse yani. Ben böyle şunu alsan bari ben de götürürüm bunu
Yani bomboz duruyor şunlar.
Ya hayır.
okula.
Susamlı diye onu istiyor.
Susamsız diyor.
Susamsız diye pardon. Neyse hadi gidelim. Şu taraflara bir daha bakayım, öyle gidelim. Şimdi ne yapıyorsun kız, uykun mu geldi? Şimdi artık kasadan geçiyoruz bakalım. Zeynoş.
Efendim?
Bu fiş neydir böyle Zeynoş?
Bayağı uzun anne araba geliyor.
on sekiz bin lira mı tuttu?
Evet.
Tutturamadık mı biz şimdi ya?
<clears throat> Tutmadı ya.
Hiçbirimizinki tutmadı değil mi?
Maalesef.
Ben kaç demiştim, ben unuttum.
on beş.
on beş. <laughs> Siz de on altı mı dediniz?
on yedi.
on yedi. Bin lirayla kaybettiniz. Küçük hanımın da ayakkabısına basmışız da sinirlendi, ayakkabı silmeye gitti. Bana bak bakayım. Ökelenme. <laughs> Hareketlere bak. Görüyor musun tripleri?
Ne diyor ya?
Ayakkabısı pislenmiş de trip atıyor bana.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.